Suk suk gezdik bugün. Old Souk, Gold Souk, Textile Souk.
Aynen. Ya değişik. Abi bir ülkede pazarlık yoksa üçkağıtçılık yoktur. Binlerce şey var, emlakçı var. Binlerce ya hepsi de bir de sana doğru projeyi mi satıyor, yanlış projeyi mi bilmiyorsun ki.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nurullah.
Ben Bahri.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dubai'desin. Bugün ikinci günün.
Evet.
Şu an neredeyiz? Önce nerede olduğumuzu söyleyeyim. Şu an Old Souk, yani Al Seef bölgesindeyiz. İkonik e, Starbucks'ta kahvelerimizi içiyoruz. Neden buradayız? Çünkü Bahri e, klasik Dubai'de modern olan yerler, Palm Jumeirah'lar, J B R'lar, Dubai Mall'lar değil de bugün dedi ki ya Nuri eski şehre gidelim. Suk suk gezdik bugün. Old Souk, Gold Souk, Textile Souk.
Aynen. Ya değişik bir hava olsun dedik.
Evet evet, Safran Souk.
Diğer yerleri hep zaten gidip gördüğümüz yerler.
Safran Souk, bunların hepsini de çektik. Güzel, burada klasik bir kayık turumuzu da yaptık. Karşıya öyle geçtik. E, bayağı da sıcaktı aslında ama sen bir de iki hafta önce gelecektin abi. Yani nefes alınmıyordu.
Abi bir de ben ben alışık değilim ya. Bizim oralar serin.
Yani Bahri ile bugün bodyguardım gibi gezdik.
Evet. Bu. <laughs>
Bahri, önce ilişki, sen kimsin onu anlatalım. Bahri benim üniversiteden arkadaşım. Ta on yedi on sekiz sene oldu. Kanada'da tanıştık biz. Çok da komik bir tanışma hikayemiz var. Orada tanıştık. Vallahi sırt sırta verdik. Ne üç dört sene birlikte orada aynı evde kaldık.
Nasıl tanıştığımızı da anlatalım mı?
Eğlendik. Yani bir <laughs> gece kulübünde tanıştık. Yani gece... <laughs> Sen anlatıyorsun.
Ya ben anlatayım, ben anlatayım abi. Ya biz o zamanlar tabii gençlik abi, öğrencilik hayatı, dışarı çıkıyoruz, eğleniyoruz. Ya hep bir iki hafta mı olmuş, üç hafta hep seni görüyordum. Hep seni, ya dedim bu çocuk ya Meksikalı ya İspanyol.
Evet.
Abi adam giyerdi gömleğini böyle şık her zamanki gibi oturur.
Göbeğe kadar açık.
Üç yılın ne içiyordun o zaman?
Abi şimdi <laughs> elma suyuydu o.
Ha, elma, elması tamam. Neyse ikisi önündeydi böyle. Hep böyle bakıyordum, o da bana bakıyordu. Ya dedim bu adam ya, ya Meksikalı ya İspanyol, Latin ama hiç Türk olduğu zaten aklıma gelmiyor. Neyse öyle dolanırken club'da durdu durdu bana baktı. Where are you from my friend dedi bana. Ben de tabii o zaman böyle milliyetçilik şeyi vardı böyle I'm from Turkey dedim. <laughs> Söyleyeyim mi nasıl dediğini?
Bipleriz orayı.
Tamam.
Bip.
O da dedi ki <laughs> ben de Türk'üm. Abi sen de mi Türksün derken öyle bir tanıştık.
Valla Bahri ünlüydü okulda. Ben okula Bahri'den sonra başladım. O benden bir sene önce oradaydı. Kime Türk'üm desem do you know Bobby, do you know Bobby diyorlar. Ya Bobby diye bir Türk ismi yok falan. Ee, Bobby kim, Bobby kim derken gece kulübünde işte iki Türk birbirini nerede bulur abi? Ya Mekke'de ya <laughs> gece kulübünde.
<laughs> Ya o Bobby de nasıl oldu? Bir gün futbol maçı yapıyoruz Kanada'da.
Ya Bahri diyorum, aa Bahri var söylemiyorlar.
Bobby.
Babi, Babi, Babi dediler. Tamam dedim, Babi olsun, öyle kaldı yani. Başka bir şey yok.
Ya on yedi on sekiz senedir arkadaşız.
Aynen.
Aynı zamanda bir de şeye de şaşırdık orada. İkimiz de İstanbul'da Bahçeşehir'de oturuyoruz.
Evet.
Bahçeşehir'de oturduğumuzu da orada öğrendik.
Aynen ya, bir de aynı orada neredensin?
Evet evet Bahçeşehir'de.
İstanbul'dan. E, hangi şeyde? Bahçeşehir. Allah ya bu kadar mı?
Sonra çok güzel bir üç, üç buçuk sene yani ben, e, Bahri benden bir sene önce gitmişti.
Evet evet.
Bir sene sonra da döndü herhalde. Benden daha uzun kaldı Kanada. Ben üç sene sonra döndüm.
Abi çok güzel do- dostumuz vardı.
Aa, çok, çok güzel.
Ya birbirimize hep destek çıkardık, yardımcı olurduk.
Evet.
Bir daha bir gurbetteyiz. Benim bir işim düşer, Nuri'yi ararım. Nuri'nin bir işi düşer.
Aynen öyle.
Abi birbirimize hep böyle ha.
E, gördüğünüz üzere spora beraber başladık. <laughs> Yani başladığımızda o nereye gitti? Ben makarnayı tercih ettim. O <laughs> kara buğday.
Karides, tavuk göğsü.
<laughs> Kara buğday tercih etti.
<chuckles> Ya yok, hobi olarak ya.
Evet, evet.
Önceden yapıyorduk.
Sonra döndüm ben Kanada'dan. Bahri de döndü Bahçeşehir'e ama tabii Bahri, e, birkaç yıl kaldım Bahçeşehir'de. Görüşüyorduk o zaman, daha sık görüşüyorduk ama o evlendikten sonra güzel ailesiyle birlikte işlerini toparladı ve Bulgaristan'da taşıdı.
Evet evet. Aynen, Bulgaristan'a taşındım.
Bulgaristan'a taşındı.
Evet.
Her ne kadar daha az görüşsek de yani hani telefonla, bir telefonla ulaşacağını bilirsin, sıkıştığında, kafan sıkıştığında dertleşeceğini.
Aynen ya, bazı insanlar vardır ya abi bak.
Aynen, görüşmesen de dostluk devam eder.
Her gün gör- gördüğün insan ama böyle şey hissetmiyorsun yani, pek yakın hissetmiyorsun ya da her şeyini paylaşamıyorsun. Ya ben şimdi biliyorum abi, dünyanın öbür ucunda da olsam ben Nuri bir arıyorum abi, sanki o günkü gibi. Çok ilginç bir şey. Bu benim bak bir iki arkadaşım daha var öyle. Bu yani.
Eyvallah abi. Ya ki dünyanın bir ucundayız şu anda.
Aynen abi ya, o, o bir, bir enerji.
İki gündür, iki gündür gülüyoruz, eğleniyoruz yani, evet.
Aynen ya, çok çok. Sağ olsun Nuri de benimle çok ilgilendi.
Eyvallah kardeşim. E, ne demek kardeşim, vallahi her zaman gel, bir dahakine çocuklarla da gel.
Aynen öyle. Beni her yere gez. Ben buraya daha önce hep şey...
Şimdi aynen Bahri, sen buraya niye geldin?
Ha.
Bahri Bulgaristan'da inşaat işiyle uğraşıyor.
Evet.
Ee, hem benim dostum, e, çok eski dostum, hem de benim gibi iki üç sene içinde Dubai'ye taşıma planı var. Önce buna, bunun için geldim. Peki sana sorayım. Sen buraya turistik, evet, turistik olarak buraya çok geldin biliyordun ama ilk kez bu amaçla geldin.
Yani tam olarak şeyi bilmiyorum ama hani öyle kafamda, kafamda var yani. Evet.
Etraf hani yatırım bölgelerine baktık. Hiç daha önce gitmediğin yerlere gittin. Aslında gelmeden önceki yatırım fikrinle geldikten sonraki yatırım fikrin herhalde yüz seksen derece değişti.
Evet.
Ne umdun, ne buldun abi? Hani senden onu dinleyeyim ben.
Evet. Ya ben daha önce buraya hep tatil amaçlı gelmiştim. Ben Dubai'yi gerçekten çok seviyorum. Eşim de biliyor zaten. Biz buraya hep tatil amaçlı geldik. E, klasik tatil köyüne gidiyorduk. Mall'u geziyorduk. Alışveriş merkezine falan filan. Yemek yiyorsun bu. İlk defa seninle de konuşmuştuk. Ben buraya hani yatırım amaçlı farklı bir gözden bakış açısından geleyim dedim. O araştırmaya başladım. Sağ olsun Nuri de burada güvendiğim bir insan olduğu için ben çok şanslıyım. Gerçekten düzgün, dürüst. Hani gözümü kapalı kendime emanet edebileceğim bir arkadaşım var. Ben bu yönden çok şanslıyım. Bir de Dubai olunca dedim bir görüşelim geleyim abi. Böyle bir gö- görmek istedim.
Peki dünkü gözlemin neydi abi?
Aynen.
Dün bayağı gezdik, dün ayaklarımıza karıklar iniyor.
Abi dünkü gözlemim şöyle: Dubai nasıl bir yer önce? Yani sadece Türkiye'den, Türkiye'de yaşayıp hani buraya gelsem Tamam dersin ama ben dünyada bayağı ülke gezdim Allah'a şükür bu yaşımda. Hani Amerika'ya gittim, Kanada'ya gittim, Avrupa'ya çok güzel yerler gördüm. Çok güzel mekanlara da gittim. Ama Dubai abi hayatımda ben böyle bir yer görmedim. Hani böyle bir şehir yok. Bunu şey için söylemiyorum. Hani gezip gördüm ki ya burada olmayan bir şey yok abi. Ya Mayıs'ta eşimle New York'a gitmiştik. Los Angeles'a gittik. Amerika değil mi abi? Hani dünyanın şey abi Amerika hikaye. Yani New York burada şöyle kalır abi. Bak öyle diyeyim. Ya da İstanbul diyoruz ya. İstanbul güzel tamam hani diyoruz ya büyük İstanbul. Abi burası çok başka bir yer. Yani bakıyorum abi oturuyorum böyle duruyorum ya şeydesin sanki uzayda bir boşluktasın abi.
Evet, evet.
Korkunç projeler. Hani en iyi mühendisler. Sonra okullara bakıyorum abi, kolejlere. Abi bir kampüsleri var.
Kampüsler
Ya ondan sonra herkes şey düşünüyor mesela o Dubai işte çöl. Ya abi yani adamlarda o kadar çok para var ki o kadar aynen o kadar
çok büyük bir ön yargı. Ama parayla da alakalı değil abi. O parayı yönetecek vizyon da var.
aynen. Şimdi mesela bizde olsa yolları niye yeşillendireyim, niye şey yapayım dersin değil mi?
Yani o şehir planları tabii.
Başka bir yere bunlar abi.
Ya Bahri benim şaşırdığım gibi Bahri de buradaki ağaç yani belli komünitelerdeki yeşillendirmeleri Bahri de çok şaşırdı. Çünkü bu yani hani Dubai'yi herkes turistik olarak bil- biliyor.
Evet.
Okey, Dubai Mall, J B R, Marina vesaire ama yani Dubai sadece bunlarda yani en uzun bina, ne bileyim en uzun sahil vesaire değil. En iyi okullar, en iyi spor akademileri, ne bileyim şu anda üretim tesisleri de buraya taşınıyor.
Evet. Ya ö-
En iyi bu dünyanın şu anda ticaret limanı olma peşinde.
sağlık sağlık hizmetleri abi en iyi doktorlar burada.
Sağlık konusunda evet.
Neden? Abi en bütün imkanları veriyor. Yani vasıflı olan kişiye hani eğitimli olsun, vasıflı bir iş yapacak olan kişiye bütün yardımları, olanakları sunuyor.
Aynen öyle.
En iyi okullar burada. Yani en iyi pardon okullar diyorum. En iyi öğretmenleri burası alıyor. Sağlık hizmeti en iyi doktorlar burada bütün dünyadan. Abi her şey ya inanılmaz hani.
Abi peki sen şimdi Türkiye'de halin vaktin yerindeydi. Bulgaristan'a gittin. Bulgaristan'da da Avrupa Birliği vatandaşısın zaten.
Evet.
Kaç sene oldu ya sen Bulgaristan'a gideli temelde?
Abi beş altı sene oldu herhalde. beş altı sene oldu.
Aynen orada orada yerleşiksin. Yani o konuda avantajlısın.
Evet evet.
Ama neden Dubai'yi düşünüyorsun sen de bir Avrupa Birliği vatandaşı olarak?
Ya ya benim hiçbir sıkıntım yok. Ben bugün Londra'ya da giderim ya da başka bir ülkeye. Amerika'ya da on yıllık vizem var. Hiçbir sıkıntı yok. Ya abi gidip gördüm. Bir kere Dubai, ben sıcak yeri seviyorum. Bu kadar sıcak <laughs> değil ama sıcak yeri seviyorum. Onu da konuşacağız hani <laughs> çok sıcak. Ya güneş beni mutlu ediyor. Mesela ben Londra gibi bir yerde yaşayamam abi yani. Çok havası, bir, hava insanı gerçekten çok etkiliyor Nuri. Yani sıcak ortam şey. Ondan sonra abi istediğim her şey var burada. Ya her şey. Ya sadece eğitim şeyi de geçtim. İnsan bir de mutlu olmak istiyor. Abi güzel bir yerde yemek yemek istiyorsun. Abi yemeğin en kralı burada. Yani hizmetin kralı burada. Ya fiyatlar abi çok iyi.
Fiyatlara baktığın zaman abi dün fiyatlara sen bayağı şaşırdın.
Ve güzel olan şey burada hiçbir zaman aynen.
Ki hani Bahri bu konuda gerçekten dikkat eder. Bu Hepimiz, hayır, hayır, ama normali bu abi yani.
Evet. Aynen aynen.
Biz ba- karşılaştırırız. Olması gereken de bu.
Evet evet.
Öyle rastgele kafamıza göre her yere girmiyoruz. Bahri daha da şey yani bunu Bahri'nin bunu söylemesi, hadi ben yine okey derim de Bahri'nin bunu söylemesi önemli. Sen gördün fiyatları.
Evet. Abi bir de burada hiç hiçbir şey yani böyle kafasına göre fiyat çekmiyor sana. Hani Türk ya aynen sınırsız dedik abi.
Abi dün sushi yedik sınırsız değil mi? Ben, ben yani ne kadar hesabı ödedim biliyor musun?
Ya dedim. Ne kadar ödedim?
Ben ödedim ben.
Ya ne kadar ödedin?
<laughs>
Doğru, sen mi ödedin? <laughs> Tamam, bu akşam bendensin.
Hayır hayır. Hayır. <laughs> Tamam bu akşam bir Abi dün biz evet dur söyleyeceğim.
Ne kadar ödedin abi sınırsız? Sınırsız yedik ya. Söyle söyle, all you can eat.
Bak kaç önce şeyi düşünüyorum. Kalamar yedik önden. Orada kaç tane sushi vardı? dört çarpı yirmi dört.
Abi abi biz doyana kadar yedik.
Biz dün altmışın üzerinde sushi yedik. Değil mi? Bayağı yedik doğru.
Sınırsız abi, her şey var.
Söylesek de geliyordu da. Hani biz de o kadar yiyebildik.
Evet evet evet. Ha.
Ne kadar ödedim biliyor musun abi?
Ne kadar?
yüz yirmi sekiz dirhem ödedim. bin dört yüz lira, bin dört yüz lira.
Ya bir de sushi yedik abi.
Aa. Yani ve e, gerçekten hayır daha istesek gelecekti arkada, biz yiyemedik kaldı yani.
Aynen. Ya bu akşamki restoranda göreceğiz.
Görelim yani biz yani biz hafta sonu sana sabah da söyledim.
Bu akşam benden.
altı kişi gerçekten böyle filmlerden fırlamış bir restorana gittik.
Oğlum sen sen kesin ucuz olduğu için bana kilitledin bu sushi'yi. Şimdi <laughs> şaka yapıyorum.
Aynen. Akşam.
Şaka bir yana.
<laughs> Evet.
Ya burada öyle bir hani he, he, ya burada abi hiçbir şey hani her şeyin eminsin ki kazıklanmıyorsun.
Sushi ödemesi kolay, akşam steak yiyeceğiz.
Abi o da o da çok güzel bir his ya.
Evet.
Ya sen zaten para harcamaya gelmişsin, para harcıyorsun ama biliyorsun ki bunun fiyatı ederi bu. Kimse sana kafadan bir şey söylemiyor.
Hı. Peki abi şey konusunda ne aşamadasın? Bak ilk kez soruyorum.
Ha, ha bir de bak lafını kestim.
Ha söyle.
Neden hani dedik? Birincisi abi eğitim özellikle. Beni en çok cezbeden. Ya çünkü insan, çoğu hepimizin çoluğu çocuğu var. İlerisini düşünen insanız. Abi kolejler. Bir de burada her ülkeden, her değişik ülkeden abi çocuklarla birlikte olacaklar. Farklı kültürler tanıyor. Yani o çok güzel bir şey.
Ya biz işte bu şu an bugün yani bizim tam bugün itibariyle iki ayımız doldu bari. Yani Ahmet Efe'de mesela biz hani ilk videolarda da bahsettik. Ahmet Efe çok daha çekingendi. Şu anda artık teniste gidiyor mesela, İngilizce konuşuyor. Öğretmenler seviniyor. Vay Ahmet is speaking English vesaire. Hani o çekingenliğine rağmen şu an o kadar aştı ki onu.
Evet, evet.
Ya bu sınıfında işte Meksikalısı var, İspanyolu var, Fransızı var.
Abi bir şey diyeceğim. İki ay oldu.
Evet.
Hani insan her gittiği yere illa ilk başlarda böyle bir zorluk olur. Ya alışırız. Öyle bir şey hissettin mi?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnsan sahip olduğunu övmeye eğilimlidir ya.
Ha.
Ben biliyorsun ben de çok ülke gezdim ve bu konuda Kanada'da senle Kanada'nın yani şeyinde yaşadık. Yaşardık da e, daha hani burası kadar gelişmiş bir yer değildik abi. Köyde yaşıyorduk yani.
Evet, evet, değil, tabii.
Ama ben burada gerçekten yaşarım. Ya ama bunu buna senin cevap vermen lazım. Ben burada
Düşün sen başta bile hani hiç zorlayacağım ben direkt ya zaten bir iki ayda insan belli oluyor ya alışır mıyız alışmaz.
ama ben kriter değilim. Ben her yerde yaşarım ama burası tabii benim anlatmam şey olabilir.
Evet.
E, objektif de olmak istiyorum. Bir tane beni rahatsız eden bir şey yok ya burada.
Ya her şeyde geçtim Nuri.
Huzur var.
Evet evet. Kimse kesinlikle en büyük
Güvenlik var. Abi bugün benim eşim, senin eşin bugün gece ikide üçte yolda çıksa birisi gidip de böyle kafasını bile çevirmez abi.
hiçbir şey diyemez. Hiçbir şey diyemez. En büyük de zaten abi en büyük zenginlik o ya.
Ya aynen abi ya.
Yani e, iş yapılır, para kazanılır ama şimdi çoluğunla çocuğunla dışarı çıktığın zaman kendini güvende hissetmek gerçekten çok önemli.
Ya aynen huzurlusun yani.
Hakkını yenilmediğini bilmen gerçekten çok önemli. Peki abi sana şeyi sorayım. Şimdi dün buraya ev bakma amacıyla geldim. Bir, e, hem, hem birbirimizi gördük, evet.
Evet. Ya ben ileriye dönük yatırım amaçlı düşünüyorum.
O, o konuda mesela fikrin ne? Ne gördün, ne umdun, ne buldun, fiyatlar. Çünkü geldiğinde kafan karman çormandı. Ben sana dedim zaten buraya resetlen gel çünkü e, çok ciddi bir bombardıman var Instagram'dan, her yerden vesaire.
Evet.
Sadece hani bunu bizzat niye seninle konuşuyorum? Çünkü hani sıradan bir yatırımcımla olsa sanki ayarlanmış gibi olur ama sen benim dostumsun.
Şimdi şöyle anlatayım. Önce gelmeden önce ben tabii Dubai'yi araştırırken önüme hep böyle reklamlar çıkıyordu. Otomatikman beğen, like falan yaptığın zaman ya da incelediğin zaman sana zaten hep Dubai ile ilgili abi sonsuz, uçsuz, bucaksız durmadan projeler geliyor.
Evet.
Abi o proje bu proje yani ya kafam allak bullak oldu Nuri. Zaten böyle bir yatırım yapmak istiyorsan bir kere oranın tadını, şeyini, havasını alacaksın abi. Bir kere geleceksin.
Aynen öyle.
Yani biz de ne yaptık? Nuri'yle anlaştık. Ben dedim geliyorum abi, geldim. İyi ki de geldim. Neden? Abi gelmeseydim ben hani işin içinden çıkamazdım. Bir de önceden biz hep şey düşünüyoruz. Hani kime güveneceksin? Yani güven. Ben şanslıyım ki sen varsın abi yani. Bir sürü binlerce şey var. Emlakçı var. Binlerce ya hepsi de bir de sana doğru projeyi mi satıyor? Yanlış projeyi mi bilmiyorsun ki. O yüzden gidip görmen lazım. Ya yanlış projede değil ama ya demek istediğim hani senin için en doğrusu ne? En önemlisi bu.
Aynen öyle.
Senin için en doğrusu ne? Bir de bütçen ne? Ya bunları gelip böyle yerinde gördük. Ya ne oldu?
Şimdi burada senin için en büyük garantör zaten Dubai hükümetinin sağladığı sana Nurullah değil, Ali değil, Veli değil.
Aynen.
Bugün ben olurum olmam. Birincisi zaten sen o güveni hissettin mi? Öncelikle.
Hissettim abi. Bir, bir de aynen.
Sen burada zaten senin burada Nurullah olmasa da herhangi birisi kazıklayamaz.
Nasıl hissettim?
Onu hissettin mi?
Hissettim. Nasıl hissettim? Benim hayat tecrübem. Bu gerçek benim kendi tecrübem. Abi bir ülkede pazarlık yoksa üçkağıtçılık yoktur. Bir ülkede pazarlık abi pazarlık sünnettir.
Aynen.
Yok pazarlık varsa abi bu ülkede örnek sen yüz, yüz liralık şeyi abi sana seksen olur, elli olur, sonunda yirmiyi alıyorsan abi bir oturup düşünmek lazım.
Abi sana özel yüzde on, sana özel yüzde yirmi. Aynen.
Burada abi adam milyon dolarlık yatırım yapmış. Kaç tane dedi ya? otuz kırk tane daire alıyor. Bin dirhem inmiyor abi.
Evet aynen öyle.
E çünkü abi burada aynen zaten satıyor.
Çünkü zaten satıyor.
Anladın mı?
Ya burada her şey matematik.
Yani ben ilk geldiğimde işte dediğim gibi dün de projeleri gezdik. Abi uz- bir uzayda boşlukta gibisin. İnanılmaz, korkunç ama sağ olsun Nuri sen abi geldin bana tek tek gezdik. U- ucuz bütçelere baktık, yüksek bütçelere baktık. Getirisi nedir, yeri nedir? Ya bir de içine sinmesi lazım tabii.
Aynen öyle. Aynen.
Ha böyle ne oldu bu sefer başladı kafanda bir bölgeler oturmaya. Ha buradan alırsam bu olur. Buradan alırsam bunun eksisi artısı nedir? Bu şekilde.
Şimdi yarın kağıt kalem çalışacağız zaten.
Aynen. Şimdi buradan öte artık analiz edeceğiz. Hani benim için benim bir de belirlediğim bir bütçe olması lazım. Ona göre oradan ilerleyeceğiz.
Abi şimdi benim sabah da arkadaşım aradı, bahsettim. O da Bahçeşehir'den çok eski arkadaşım.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'de gerçekten öyle bir bombardıman var ki. Şimdi proje proje reklam yapılıyor. Tabii ki yapılması gereken zaten o ama şimdi Türkiye'de ya da Bulgaristan'dan projeye baktığında onun nerede olduğunu bilmedikten sonra iki yüz bin dolar olmuş, beş yüz bin dolar olmuş bir önemi yok. Belki iki yüz bin dolardır. Ucuz diye iyi anlamına gelmiyor. beş yüz bin dolar da kaliteli anlamına gelmiyor. Bölgeyi görmek lazım. Ben hani sabah da arkadaşıma aynı benzetmeyi yaptım. İşte dev firmalar var. Türkiye'de de dev müteahhitler var ama örnek Yeşilköy'de oturmayı seçiyorsun. O dev müteahhitler Yeşilköy'de yok. Orada daha mahalle müteahhitleri. Ona göre gitmen lazım.
Evet, evet.
Orada daha butik firmalar var. Şimdi demeye çalıştığım şu. Aslında önce bölgeyi seçmek lazım.
Evet, evet.
Hangi bölge senin için uygun? Bir de kişiye özel abi. Sen şimdi biz burada terzi gibi sana özel benim ceket dikmem lazım. Senin beklentin farklı. Ali'nin beklentisi farklı. Hüseyin'in beklentisi farklı. Seninle geldik. İşte bölgeleri gezdik. Bölgeyi se- seçtikten sonra müteahhide gideceğiz, projeye gideceğiz, ödeme planına gideceğiz.
Ya bir de bir de ha bir de şöyle bir şey var. Şimdi buraya bir de şöyle bir şey var. Buraya gelen kişi yaşamak için mi geliyor yoksa yatırım için mi?
Oturmak için aynen öyle.
Bu da ikisi farklı.
Aynen öyle.
Şimdi ben yaşamak için olsa ben zaten villa türü belirli kafamda yerler var.
Aynen.
Ama yatırım için o çok farklı bir şey.
O bambaşka.
Ben yatırım için, benim için hani içime sinmesi bundan ibaret. Yani yatırım için ben tamamen maddiyatla ilgili.
Aynen öyle abi. Vallahi dün iyi gezdik, verimli oldu. Bugün de e, biraz dinlendik.
Evet evet güzel. Evet. Ya bir de iyi olan ne Nuri, senle gezdik abi diye direkt projenin yerine gittik ve lansmandan abi hani daha gün yüzüne çıkmamış şeyleri gördük.
E, bak onu, onu bir anlatsana ya.
Ya o benim için.
Yani çünkü biz şunu anlatamıyoruz ya. Biz bile bunu daha hani hala yok ya yok artık diyoruz. Yani sektörde ben on iki senedir sektördeyim. İstanbul'daki piyasanın en hızlı olduğu zamanda bile ben böyle bir şey görmedim. Dün hani ben sana telefonda anlatıyordum ama çok da kafanı karıştırmamak için bunlardan bahsetmedim. Dün bizzat kendin gördün. üç dört tane burada büyük firmanın satış ofisine gittik abi.
Evet.
Ee, hani şunu anlatamıyoruz müşterilere. Ya burada proje satışa çıkmadan önce para yatırman lazım ki projeden daire seçebilirsin ve genelde şu cevapla kar ya olur mu canım?
Evet. Hı hı.
Para bende, güç bende. Maalesef burada Türkiye'deki gibi alıcı piyasası değil.
Evet.
Burada satıcı piyasası. Burada satıcı belirliyor kriterleri. Senden onu duymak istiyorum. Çünkü sen dün bayağı şaşırdın bir inşaatçı olarak.
Aynen. Aynen. Bir inşaatçı olarak aynen. Benim en çok dikkatimi çeken şey şuydu. Normalde ben eminim insanlar şunu düşünüyor. Aynen senin gibi para var bende, ben müşteriyim. Ya da sen dediğin zaman abi çok çabuk gidiyor. Hemen hani şu projeyi kapat. Direkt ben söyleyeyim otomatikmen telefonda bunu deseydim dedim derdim Nuri satmaya çalışıyor. Hemen bitiyor proje. Ya dün kendim canlı şahit oldum. Böyle bir şey yok ya. Kaç tane villa projesi vardı abi? Kaç tane vardı villa?
Abi o gittiğimiz yerde sekiz yüz elli villa dedi.
Kaç dedi ya?
sekiz yüz elli villa dedi.
sekiz yüz elli villa kaç saatte?
on saat.
on saatte hemen. Piranalar nasıl?
Bir tane bile yok. Bir tane, evet, evet, evet.
Bir pirana sürüsü nasıl atlar? Hepsi satılmış.
Bir tane bile yok.
Yok. Bugün bir projeye bakıyoruz.
Ve yanlış anlamayın, bu villalar e, render'dan Proje planından seçerek alınan villalar değil. Parasını yatırmış, hangisi denk gelirse.
Aynen ya, gidiyoruz bir tane daire kaldı diyor. Ya ben iki tane istesem bile param yok. Yok çünkü abi inanılmaz bir talep var ve
İptal bekleyeceksin. Bu iyi projelerde böyle. İyi proje.
aynen ya, ama iyi olan dediğim gibi Nuri ile birlikte gittiğimizde orada direkt lansmandan abi hani kimsenin göremediği biz hemen hem daha uygun fiyata hem de direkt kişiyle birebir.
Muhatap olabiliyorsun.
Ya ben şimdi kendim gelsem bana kimse onu gidip de öyle o şekilde.
Ya bu bir tercih. Şimdi yatırımcıların da tipi var. Ben on yıl boyunca yabancıları Türkiye'de sattı. Kimi yatırımcı gerçekten off plan'den girmek ister ki o risk, yani bir risk değil Dubai'de ama o riski alır, finanse eder firmayı ve ona göre tabii ki hak ediyor ucuz almayı.
Ya Nuri.
Bazı müşteriler der ki kardeşim ben stok listesinden seçmek istiyorum. Ben nereden alacağımı e, bilmek istiyorum. Gerekirse yüzde on beş yirmi fazla ödeyeyim. Kimi de hazır ister. Ama buradaki problem şu. Stok listesinden istediğin daireyi seçemiyorsun. Kalmıyor zaten.
Evet. Ya bir de Nuri şöyle bir şey var abi.
İyi projeyiz.
Bak şimdi sen benim arkadaşımsın diye demiyorum. Ya kim gelse aynısını yapıyor. Gezdiriyorsun, götürüyorsun. Ya abi ben diğer kişilerle görüştüğümde bana onlar satmak istediği projeyi bana sunuyor.
Aynen.
Ya Nuri ne dedi?
Dikkat edersen biz hiç proje konuşmadık.
Ya abi yok biz hiç proje konuşmadık. Sen beni Nuri her yere götürdün. Abi bütün her şeyi tek tek içine bile girdik dairelerin. Bu arada dairelerin içi muhteşemdi yani, harika.
Evet, evet.
Yani en iyi, en üst kaliteyi kullanıyorlar.
Ve şeye de şaşırdın sen.
Yani ha, aynen yok.
Brüt net farkı diye bir şey yok burada.
Bir de ya beni ya buraya dışa mesela Türkiye'den ya da başka bir yerden gelecek kişiler için de söylüyorum.
Verilen rakam net, e, metrekareler.
Yani abi sen bak vallahi nimetsin. Şey için demiyorum abi.
E, al, eyvallah abi, sağ ol.
Ya her yere gittik, tek tek gördük, kafanda canlanıyor. Ya bak dediğim gibi başkasına git.
Oğlum kamera önünde övme beni. Birebir de öv ya.
Ya yok abi ben neyse o söylüyorum ya.
<laughs> Birebir de hiç birebir de yapmadığı övgüleri kamera önünde yapıyor.
Ben abi bak ben öyle. Yok yok ben, ben öyle şey değilim abi.
Utandım.
Neyse içimden o.
Eyvallah.
Kızan kızmayan beni hiç ilgilen. Ben abi yapamam zaten, anladın mı?
Eyvallah, eyvallah.
Ama tek tek aldın beni, ilgilendin, götürdün, getirdin abi sağ ol. Ve benim kafamda artık bir şeyler yavaş yavaş canlandı. Ha buradan öte kısmet nasip abi artık. Ha, inceleyip bakacağız, analiz edip. İşte ne yapılır ne edilir.
Ya zaten önemli olan şu abi. Buraya bir kere geldin ya, bu geldiğinde karar vermek zorunda değilsin. Zaten artık biliyorsun bölgeyi.
Evet evet evet.
Artık beni haftaya ararsın. Ben seni zaten video call'la istediğimiz yerde istediğimiz alım ama kafanda aynen öyle.
Ya aynen artık sistemi anladım. Sistem nasıl? Ha burada abi bir projeyi beğendin mi? Hemen lansman, hemen alman lazım.
Aynen öyle.
Öyle. Ben öteki ay geleyim. Biz de mesela öyle bir proje yaparız abi biz. E mesela biz bir sene sürer, iki sene ta, e, binalarını satması ya da ne önümüzdeki ay geleceğim der, tamam dersin.
Abi şunu da sana söyleyeyim.
Burada abi inanılmaz ya böyle bir şey.
Şimdi böyle seni de şey kullanıyormuş <laughs> gibi oluyorum ama gerçekten tam bir ya normal bir yatırımcı profilisin abi ve sorduğun sorular, endişelerin normal.
Yok abi.
Bir de Türkiye konjonktüründe hepimiz çok hırpalandığımız için son senelerde ticarette biraz paranoyaklaşma da oldu maalesef.
Evet evet evet.
Güvenemiyoruz. Mesela sen buraya geldin, dün konuşmamız şuydu. Ya abi ben iki yüz bin dolarla üç yüz bin dolarla gireyim, bir ülkeyi tanıyayım. Ben de sana E, bunun aslında çok mantıklı olmadığını, eğer bütçem varsa diye bunu anlattım. Bu konuda abi bana şu anda katılıyor musun? Hala kafan karışık mı? O konuyu bence konuşalım. Çünkü genelde Türk müşteriler diyor ki ya ben piyasaya iki yüz bin dolarla gireyim, üç yüz bin dolarla gireyim, bir sene sonra bakarım.
Evet.
Ama burada şu yine şeye geliyor, tükeniyor fırsat.
Ya şöyle bir şey, aynen, aynen, aynen. Ya iki yüz bin dolarlık, iki yüz elli bin dolarlık daire milyonlarca var abi.
Aynen.
Ama bu beş yüz beş yüz elli bin euroluk dediğimizde daha hem mek-, hem yeri güzel, aynen, bir de lükse talep var.
Niş. Burada lükse büyük talep var.
Diğer daireleri zaten her yerde var abi. Bakıyorsun ikinci el sitelerde ya da kiralık siteler.
Ya bu gerçekten dün bunu anladım değil mi abi?
Evet, evet, bunu anladım abi, anladım. Yani buraya geliyorsan en az bir kafadan abi beş yüz bin bir de şöyle bir avantajı var.
dört yüz beş yüz bin dolarla,
Abi on yıllık vize alıyorsun ya.
aynen beş yüz elli bin dolara Golden Visa'yı alıyoruz, iki milyon dirhem.
Anladın mı? Golden vize alıyorsun. Bir de ya beş yüz, bir de şu var Nuri, beş yüz bin euro sen direkt bağlamıyorsun abi.
Evet.
Ödeme şekilleri burada, ödeme seçenekleri de çok kolay. Çok güzel yani, uygun.
Mesela ilk gittiğimiz projede yüzde yirmi peşinat, yüzde on seneye, yüzde on iki sene sonra, yüzde on üç sene sonra zaten yüzde elliyi tamamlamış oluyorsun.
Aynen, aynen, aynen. Evet, evet. Ve zaten, ve zaten o zamana kadar senin şeyin, e, alacağın daire ya da ya o, o da değerleniyor zaten abi.
Kalan yüzde elliyi de gidiyorsun. Aynen öyle. Kalan yüzde elliyi de gidiyorsun teslimde. Bankaya oturuyorsun paşa paşa. Mortgage kredisini çekiyorsun. Ödemeye devam ediyorsun. İstersen de ödeyerek kapatıyorsun.
Ya bir de böyle bir şey var. Burada vergi yok abi.
Evet.
Ya vergi yok ya. Böyle bir şey var mı? Ya da para nereden geliyor?
Aynen.
Ödüyorsun, alıyorsun. Abi bir de ilgimi çeken bir şey daha var. Ee, şeydeyiz. O emlak ofisinde, satış ofisindeyiz.
Hmm.
Abi binayı ödemek için şey var orada ya.
Gişeler var.
Gişe var. Paramatik mi ne?
Bir de sırada bekliyor. Gişe gişe gişeler var.
Gişe var ya, inanılmaz. Ya çok çok il-, ilginç bir şey. Ya gelip görülmesi lazım.
Ya bir Dubai piyasasının İstanbul piyasasından en büyük farkı yani.
Hani böyle karşıdan anlatılacak gibi değil yani.
Ben yedi sene önce abi milletler olarak yani tek bir yoğunluk görmedim değil mi?
Ama dediğim gibi en yok abi. Her, her yerden var.
Her dil konuşuluyor.
Hani burada bilmiyorum, her şey var.
Her dil. Ya benim şey çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, çocukların da uluslararası büyümesi ama ben mesela binayı hep aynı örneği veriyorum ama bu zaten benim istediğim hayat tarzı bu.
Her şey var.
Ya benim solumdaki komşum Meksikalı, karşımdaki İngiliz, sağımdaki Alman, havuza iniyorum. Rus, Hintli, Çinli, Birleşmiş Milletler gibi yaşıyoruz burada. Valla Bahri'cim çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Valla ben teşekkür ederim Nuri. Beni gezdirdin, ağırladın burada.
Daha gezdirdin, yedirdin, içirdin, <laughs> karmadı.
Valla yani yok, çok güzel geçti. Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim, ne demek.
Gerçekten abi ben kalpten sana çok teşekkür ediyorum.
Valla ailenle tekrar birlikte bekliyoruz burada.
Abi iyi ki senin gibi arkadaşım, dostum var.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hani ya gözüm kapalı abi, her zaman yani güveniyorum sana.
Çok sağ ol. Sen de iyi ki varsın. Eyvallah. Güzel bir gün geçirdik. Bahri'ye teşekkür ediyorum. Kapatıyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi seviyorum.
Görüşmek üzere.
Like'lamaya ve takip etmeye devam ediyoruz. Şöyle kaslarını şöyle yapsana abi. Şöyle. Şu, şu lan şu. Like.
Nasıl böyle mi? Böyle.
<laughs> Aynen. Görüşürüz. Bay bay. Is this camel milk?
How, how is it? Yeah.
From camel milk.
Oo. Abi çok iyi deve sütü.
Değil mi?
Deve sütü çok iyi kreması.